Bugün burada olmak, bugün burada bunları ifade ediyor ve paylaşıyor olmak benim için çok kıymetli, çok özel. Bir 14 Mayıs'ı hep birlikte geride bıraktık. Bir 28 Mayıs sürecimiz var. Gerçekten hamdolsun bir zafer kazandık. Ve inşallah ben kalbi, hasbi bir şekilde diyorum ki büyük zafere doğru ilerliyoruz. Seçim Koordinasyon Merkezi'ni görüyorum. Hanım kollarımızı, gençliği, teşkilatlarımızı, ak gönüllü belediyelerimizi görüyorum. Ve yine ak neferlerimiz, bizler, kadrolarımız Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla azim ve iradeyle çalışıyoruz. Şükür olsun. Dolayısıyla inşallah tarihe de bir vurgu yapmak istiyorum. 29 Mayıs ecdadımızın bir fethi mübiniydi. İnşallah güzel bir fetih bizlere de niyetlerimiz doğrultusunda halisane nasip olacak. Tekrar bir balkon konuşmasını hep birlikte burada sonuçları da takip ederken dinleyeceğiz ve bu güzelliği, bu hizmet yarışını devam ettirebileceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız liderimizin yaptığı gibi kutlu ve zorlu yürüyüşte azimle, yılmadan, iradeyle devam edeceğiz. Ben özellikle gittiğim yerlerde çok da fazla bu kelamı etmek istemiyorum ama zaman zaman insan bazı mevzulara değinmek durumunda hissediyor kendini. Bu seçim satımı halinde biz 6 Şubat'ı seçim dahil hiçbir gündemin ardına bırakmadık. Tek gündemimiz, ben siz çok değerli arkadaşlarımdan da bunu gördüm, yaşadım ve bizzat biz birlikte ziyaret ettiğimizde, hemşehrilerimizle istişare ettiğimizde 6 Şubat ve sonrasındaki imar, ihya ve inşa süreçleri dedik. Bu konudaki talepler dedik. Önceliğimiz budur dedik elbette. Ama bazı videolar, bazı kayıtlar izliyoruz. Biz yardım ettik fakat oylar şöyle verilmiş. O yardımlar dolayısıyla biz hakikaten Cenab-ı Hak'tan yani haya eden bir inşallah güzide topluluk olmaya talibiz ki yardım kelimesini bile kullanmadık. Dedik ki dayanışma içerisindeyiz. Hepimiz birbirimizle bir birlik, bütünlük, dayanışma içerisinde olduk. Ve ben bugünlerde Yunus Emre'yi bir kez daha hayırla, rahmetle yad ediyorum. Diyor ki, bir gönül yapamazsan da yıkıp viran eyleme. Biz çok şükür kendi sorumluluk alanımızın bilincindeyiz. Vatandaşlar, hemşehrilerimiz her kim olursa, hangi düşünce olursa olsun, her bir karesinde bizim vatan toprağımızda, bu kutsal bayrağımızın altında yaşayan hemşehrimiz, 81 vilayetteki tüm vatandaşlarımız bizim sorumluluğumuz dahilindedir. Bizim az önce Sayın Başkanımızın ifade ettiği bir cümle o kadar hoşuma gitti ki bir kez de ben sizlerle paylaşacağım. Dedi ki inşallah Cenab-ı Hakk'a kul olabiliriz. Ben bir cümlede eklemek istiyorum. İnşallah hasbi bir şekilde yine ifade ediyorum. Cenab-ı Hakk'a kul olmanın ve bu aziz necip millete hizmetkar olmanın ötesinde bir makam mevki yükseğinde düşünemiyorum dahi. İnşallah nasipdar oluruz.
Nasip derken hakikaten bir kez daha Yunus Emre'yi yad edeceğim. Sabır kime verilmişse deniyor, nasip de ona verilmiştir. Biz inşallah sabırla, sükunetle, suhunetle hizmete ve kendimizi ifadeye devam edeceğiz. Ben bunu çok değerli genç arkadaşlarımızdan, Asım'ın neslinden ve Teknofest gençliğinden, çok değerli hanım ablalarımızdan, hanım kardeşlerimden görüyorum. Kapı kapı, usanmadan, yılmadan, azimle ve enerjiyle kendimizi ifade ediyoruz. Niyetimizi ortaya koyuyoruz. Hizmeti hani Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle aşkla, sevgiyle bu millete hizmetkar olmaya geldik. Buna talibiz diyoruz. Biz yine inşallah Cenab-ı Hakk'ın izniyle ve bu irade ve bu azimle bu söylemimizde, bu niyetimizde ve bu iyi niyetle birlikte hizmetimizde olacağız demek istiyorum. 28 Mayıs ve sonrası için önce Cenab-ı Hakk'ın yardımı, sonra siz değerli dava arkadaşlarımın, kardeşlerimin gayreti ve hakikaten o gayretlerle birlikte ak kadrolarında yüzü ak çalışmalarıyla birlikte ben güzel neticeleri göreceğimize kalben inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum destekler, çalışmalar ve bu birliktelik, bu güzellikler için. Uzun yollar, nesiller boyu inşallah bu bayraklar teslim edile edile gidecek ve biz bu kutlu davaya hizmet etmeye hep birlikte devam edeceğiz. Cümleten saygılarımı arz ediyorum. Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Sağ olun.